Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bakın kimleyim?
Evet, kimlesin?
Alina'ylayım.
<laughs> Sen de evime hoş geldin o zaman. Böyle diyelim.
Hoş bulduk efendim. Böyle körler sağırlar birbirine ağırlar şeklinde. <laughs> 12 Kasım haftasını yorumlayacağız bu videoda sizlere. Güzel bir hafta. Uzun zamandan sonra iyi bir hafta. Hani hep kötü şeyler söylüyormuşuz ya biz. Şimdi bu hafta güzel bir hafta arkadaşlar. Onu iyi değerlendirmek lazım. Gezegenler yavaş yavaş yaya doğru kaymaya başlıyor. Önce Venüs, sonra Merkür, sonra Güneş geçecek. Ama Güneş geçmeden de güzel bir Jüpiter'le üçgen yaparak geçecek. Hepsini bu videoda anlatacağız. Hazır mıyız? Başlıyoruz.
<laughs> Hadi başlayalım.
Evet, haftaya Ay Yengeç Burcu'nda ve son derecelerinde artık son dördün fazıyla başlayacağız. Sabah saatlerinde Ay-Plüton karşıtlığı var ve bu da bizi biraz gergin, huzursuz, manipülatif hissettirebilir. Trafikte sakin ve sağduyulu olmamız gerekiyor. Özellikle sabah işe erken gidenlerin. Akabinde ise Ay Venüs'le bir güzel dost açı var. Bu sayede daha yumuşak, tatlı dilli ve ilişkilerde uzlaşmacı tavırlar sergilemek mümkün. Günün ikinci yarısı Ay Jüpiter'le üçgeni var. Yani bu da eklenince neler oluyor neler. Sence?
<laughs> Bence süper çünkü gökyüzünde zaten büyük su üçgeni oluşuyor burada.
Hı hı.
Venüs, Jüpiter, Ay hep birlikte çalışıyor. Müthiş aslında. Özellikle su grupları için güzel fırsatlar sunabilir. Sadece su grupları için değil ama tabii ki herkese mutlaka bir hediyesi olacaktır. Tabii ki su üçgeni olunca daha çok maneviyat, değil mi? Yükseltmek. Ne bileyim, belki bir spiritüel bir çalışma yapmak istersiniz. Bir meditasyon ya da böyle bir şey olabilir.
Hı hı.
Yardımlaşmak için, hayır işler için çok güzel bir zaman, mutlaka kullanın bence.
Kesinlikle.
Mutlaka size bir geri dönüşü olacaktır.
Çünkü pazartesi Güneş Neptün üçgeni de var. Hani o da ekleniyor.
Hı
İyice yardımlaşmak, merhametli olmak, hayırlarımızın yerine ulaşması, ölmüşleri onurlandırmak, işte çocukları sevindirmek mesela, suyla arınmak. Bu kadar suda gezegen varken suyla arınmak, toprağa basmak ya da işte denize girenler için çok güzel. En kötü tuzlu su duşları almak çok iyidir. Vücuttaki elektriği düzenler.
hı.
Sadece sabah öğleden sonra 13.43 ile 15.48 arası ay boşlukta olacak pazartesi, sonra da Aslan'a geçiyor ve enerjik.
<laughs> Daha enerjik, daha ön plana çıkmak isteyeceğiz. Belki yapacağımız işlerle böyle kendimizden söz ettirmek isteyeceğiz. Şöyle bir sahneye çıkıp bakın ben de şöyle bir iş yaptım, şöyle bir şeylerim var. Kendimizi sunmak isteyeceğiz belki de etrafa. Gayet de uygun gözüküyor bu anlamda.
Aynen. Sosyalleşebiliriz, gövde gösterileri olabilir, işte hesabı sen ödeyeceğim, ben ödeyeceğim durumları olabilir. Aslanın o cömertliği ortaya çıkabilir. Pazartesi akşamı da güzel yani. Salı günü Ay Aslan'da yolculuğuna devam ediyor. Burada biliyorsunuz Aslan'dayken işte kuaför randevuları, güzelleşmek, alışveriş, bakımla ile ilgili ön konular gündeme geliyor.
Ayrıca işte spor yapmak ya da işte fiziksel güç isteyen işleri ele almak adına da harekete geçebiliriz. Gün geneline etki eden Venüs-Jüpiter üçgeni muhteşem. Bu da bir su üçgeni.
Evet ya. Özellikle kuaförden bahsettin ya, hakikaten yani hanımlara buradan tüyo olsun. Bu haftanın hani böyle güzelliktir, işte güzelleşmek, saçlarla alakalı vesaire konular, bakımdır. En muhteşem gün salı günü olabilir. Çok çok güzel etkiler var.
Jüpiter de balıkta yani pedikür, ayak bakımı.
Çok güzel olur. Her türlü bakım bence güzel.
Hı hı.
Saçlarla ilgili işlemler çok iyi. Mutlaka kullanın.
Bir de günün ikinci yarısında Ay Kiron'la üçgen açı yapacak.
Hı.
Şifalanmak, yardım almak, bu konularda karşımıza güzel şanslar çıkabilir.
Evet.
Akşamın ilerleyen saatlerinde Ay-Uranüs karesi var. Bu biraz şaşırtıcı ve sarsıcı haberler almamıza neden olabilir. Tansiyon olanların dikkat etmesi gerekiyor.
Hı.
Deprem yani orta şiddetli her zamanki gibi. Yani zaten biz sallanan bir ülke olduğumuz için. Şimdi Güneş Aslan'da olduğunda Uranüs'le Boğa'dayken kare yaptığı için altına bir bakın bakalım, düşüş olur mu, alış fırsatı verir mi bir bakmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Çarşamba günü de Ay Aslan'da devam ederken yolculuğuna sabah saatlerinde Ay Satürn karşıtlığıyla güne başlıyoruz.
Hı.
Hiç sevmem.
Evet.
Duygusal olarak kısıtlanmış, baskılanmış hissedebiliriz. Depresif bir ruh hali günün ilk yarısına hakim olabilir. Altın ve değerli madenlerdeki grafik ilgi çekici olabilir. Bir bakmak lazım. Bir de gelelim günün güzel kısmına. Sabah saat 9'u 9 geçeden itibaren Venüs Yay burcuna geçiş yapıyor. Ne demek istersin?
Valla süper. Şimdi Venüs'e geçmeden önce yalnız şunu da unutmayalım.
Hı.
Akrebin son derecesinde olacağı için aslında orada biraz dikkat etmek lazım. İlişkiler açısından bazı krizleri yaşatabilir. Çünkü aynı zamanda sabah erken saatlerinde özellikle bu Ay Satürn karşıtlığı söylediğin gibi burada biraz duygusal krizler de yaşanabilir.
Hı hı.
Açıkçası böyle duygularımız çok baskı altında olabilir. Böyle sıkıştırılmış, baskı altında hissetmiş olabiliriz, hissedebiliriz.
Hı hı.
Sevilmiyormuşuz gibi, çok böyle duygularımız karşılık bulmuyormuş gibi hissedebiliriz. Bir orayı atlattıktan sonra işte Helen'in de söylediği gibi sonra bir yay dönemi başlıyor Venüs için. Burada çok daha iyimser, yeni ilişkilere daha açık hissedebiliriz belki de, değil mi? Daha bir hevesli, daha bir coşkulu.
Aynen. Şıp sevdi aşklar, daldan dala atlamak, ilişkilerdeki özgürlük hareketleri. Yani beni bir sıkma, ben bir gezeyim geleyim tozayım, beni kısıtlama dedirtebilecek ilişkiler gündeme gelebilir.
Hı hı. Hı hı.
Yabancılarla olan ilişkiler, aşklar söz konusu olabilir. Ama risk analizlerine de dikkat edelim. Daldan dala atlamak riskli konularda, yatırımlarda kaybettirebilir bu süreçte. Maymun iştahlılık olabilir. Dediğim gibi dikkat edeceğiz. Gezmek, yeni yerler keşfetmek, yabancı kültürleri öğrenmek, yabancı dil öğrenmek özellikle bu süreçte oldukça güzeldir. Muhtemelen biz en çok uçak biletlerine falan harcayacağız parayı bu süreçte.
Olabilir, evet. Ya şöyle bir tavsiye olabilir belki de Venüs hazır yaydayken böyle değişik hobilerle uğraşmayı belki seçebilirsiniz. Böyle sağaltabilirsiniz hani oradaki etkiyi.
Hı hı.
Farklı böyle keyif veren ama hani sıra dışı belki de yabancı dil öğrenmek gibi ya da daha farklı hobiler olabilir size keyif veren.
Vize işlemleri için de iyidir. Yani yabancı ülkelerle alakalı pasaport yenilemek için olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Günün ikinci yarısı çarşamba Ay Mars sekstili var. Bu da işleri tamamlamak ve efor isteyen sporlarla ilgilenmek adına mümkün. Akşam üzeri Ay Güneş karesi meydana gelerek mantığımızla duygularımız arasında kalmamıza neden olabilir. Otorite figürleriyle anlaşmak güç olabilir. Gecenin ilerleyen saatlerinde henüz uyumamış olanların Ay Merkür karesine dikkat etmesinde yarar var. Sözlü tartışma, fikir ayrılıkları, baş ve migren atakları kendini gösterebilir.
Doğru söylüyorsun. Bir de şuna baktım şimdi çarşamba günü için geçerli olan bir Mars Güneş 150'liği var. O da birazcık sağlığımızı bozabilecek türde bir etki verebilir. Kazalara da sebebiyet verebilir. Hani bu anlamda da dikkat etmek lazım.
Bir de göz rahatsızlıklarına dikkat etmek lazım. Güneşin bulunduğu sabityıldız göz rahatsızlıkları verebilir Mars'tan gelecek 150'likle.
Doğru. Evet, evet.
Onlara da dikkat edelim.
Hı hı.
Perşembe Ay Başak Burcu'nda uyanacağız. Titiz, eleştirel, çalışkan, planlı bir şekilde işleri ele almak isterken sabah saatlerinde de bir Ay Venüs karesi var ki bu da ikili ilişkilerde hayal kırıklığına veya tatminsizliğe neden olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Sabah saat 11:42 itibariyle iletişim ve düşüncelerimizi yöneten gezegen Merkür Yay burcuna geçiş yapıyor. Yani önümüzdeki 3 hafta boyunca sözlerimiz, düşünce şeklimiz, ifadelerimiz, iletişimimiz oldukça spontan, dağınık ve unutkan olabilir. Yani tutamayacağımız sözler vermeyelim. Sen ne eklemek istersin?
Kesinlikle katılıyorum. Şöyle bir şey ekleyeyim. Şimdi Merkür yine yaya geçmeden önce analitik derecede olacak Akrep'te ve hazır Ay da Başak Burcu'na geçmişken hani Başak Burcu'nda bir tık daha böyle detaylara fazla kapılırız. Biraz takıntılı bir zihin ortaya çıkabilir. Merkür de analitik derecede olduğu için iletişimle ilgili bazı sıkıntılar yaşanabilir. Ona bir dikkat etmek lazım sadece. Ama daha sonra yaya geçerken hakikaten daha böyle yeni fikirler, belki de daha farklı insanlarla tanışmalar vesaire bunları da yaşayabiliriz.
Evet, uluslararası ilişkiler olabilir, yurt dışı konuları, seyahatler, yabancı dil, astroloji bu dönem daha çok ilgi alanınıza girebilir mesela.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında Ay Merkür'le uzaklaşan karesi bizi detaylarda boğulmaya sebebiyet verebilir. Ama Başak'ın titizliğini Merkür yayın dağınıklığıyla toparlayarak aslında lehimize çevirebiliriz burada.
Hı hı.
Venüs-Merkür kavuşumu var. Özellikle şıp sevdi aşklara, spontan planlara ve arkadaşlarla daha çok bir arada olmamıza olanak verebilir. Perşembeden itibaren hafta sonuna kadar etkin bu.
Hı hı.
Venüs-Merkür kavuşumları.
Hı hı.
Cuma'ya geldiğimizde Ay Başak'ta yolculuğuna devam ederken günün ilk yarısı Kuzey Ay düğümü ve Uranüs'le üçgen açı yaparak bizi güne güzel kadersel sürprizlerle başlatacak.
Hı hı.
Finansal konularda ve yatırımlarda da aslında beklenmedik şanslar elde edebiliriz. Lakin Mars-Neptün karesini göz önünde bulundurarak aslında o günde 22 derece 22 kare yapıyorlar. Araştırmalarımızda ve analizlerimizde titizlikle ilerleyelim ki dolandırılmayalım. Akşam saatlerinde Ay-Mars karesi meydana gelerek bizi sinirli, tahammülsüz ve kazalara açık bir duruma düşürebilir. Özellikle trafikte olanların aceleci olmamasında yarar var. Sakarlıklara açık olduğumuz akşam saatlerinde özellikle Ay-Neptün karşıtlığı da eklenince bizi zehirlenmelere karşı uyarıyor. Yani bilmediğimiz yerlerde yemek yememekte ve sulardan gelebilecek risklere karşı dikkatli olmakta yarar var.
Evet, ben de şöyle bir şey ekleyeyim. Bu haftanın geneline şöyle baktığımda aslında cuma ve cumartesi gününü en, en sevmediğim iki gün oldu. Çünkü bu haftanın majör etkisi bana göre bu Mars-Neptün karesi olacak. Ay da cuma günü artık orayı tetiklemeye başlayacağı için onu çok yoğun hissedebiliriz.
Hı hı.
Bu da ne demek? Zaten Helen anlattı ama ben de bir iki şey ekleyeyim.
Tabii.
Aldatma, aldatılma enerjisi var burada. Doğruyu tam görememe, işte gözlerimizin üzerine bir sis perdesinin gelmesi, bir bilgi gelir bize, onu doğru zannederiz. Çok gaza geliriz Mars'ın o hani bize verdiği cesaretle birlikte ama orada çok yanılabiliriz. Bizi bambaşka yanlış yollara sokabilir. Buna çok dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. Özellikle hırsızlıklara karşı ve dolandırıcılık vakalara karşı dikkat etmek lazım. Bu sosyal medya hesapların çalınması ya da böyle işte internette o dataların, verilerin çalınması gibi şeyler de yaşanabilir.
Hı hı.
Bunlara da dikkat etmek gerekiyor.
Çok doğru.
Kazalar, trafikte vesaire bunlar da var tabii.
Tabii. Şimdi Venüs-Merkür kavuşumu şıp sevdi aşklar var ya. Hani oradaki Mars-Neptün karesi de aldatılmalar hani.
Hı hı. Evet, evet. Aynen öyle.
Anladınız?
O <laughs>
Aynı anda 2-3 kişiyle konuşmak, idare etmek gibi.
sosyal medyada böyle enteresan ilişkiler başlayabilir bu dönemde ama öyle bir şey yaşarsanız eğer birazcık dikkatli olun. Bilin ki bunun arkasında biraz böyle bir sisli bir enerji var. O yüzden karşınızdaki o yeni tanıştığınız kişi olduğu gibi çıkmayabilir.
Evet, iyi tanıyın yani. Cumartesi günü Ay Başak'ta artık son derecelerinde güne başlayacağız. Plüton'la üçgen açı yaparak bizi güne başlatacak. Zorlu işleri ele almak ve güçlü iradeli kararları uygulamak adına harekete geçebiliriz. Güneş-Plüton sekstilinin de desteği aslında burada altından kalkamayacağımız ya da gözümüzde büyütüp yapmaktan kaçtığımız işlerde cesaret elde etmemize yardımcı olacak. Ay son açısını Jüpiter'le karşıtlık yaparak 11.49 ile 13.58 arası boşlukta olacak. İşte bu süreçte abartılı tutum ve sözlere karşı dikkatli olmakta yarar var. Mümkünse bu saatlerde harcamalardan uzak duralım. İpin ucu kaçabilir çünkü.
Ay saat 13.58 itibariyle teraziye geçiş yapıyor. İlişkiler, hak, hukuk, adalet konuları gündeme gelerek Ayın Merkür ve Venüs'le sekstil açı yapması aslında burada bizi sevecen, uzlaşmacı ve sevgi dolu hissettirebilir. Hatta şöyle örnek vereyim, kız istemek, evlenme teklifi, söz ve nişan gibi konularda adımlar atılabilir. Akşam saatlerini daha sosyal, eğlence odaklı ve keyifli planlar yaparak geçirmek mümkün görünüyor. Bence tadını çıkaralım bu şekilde.
Kesinlikle cumartesi gününün ilk yarısı biraz sıkıntılı olsa da cumartesinin ikinci yarısı akşama doğru çok daha böyle iyicil gözüküyor. Daha çok iletişim, daha çok ilişkiler olacak hayatımızda. Gayet güzel. Ama sabah saatlerinde mutlaka dikkat edin çünkü Ayın Jüpiter'le olan karşıtlığı aslında bizi çok yanıltabilir birçok alanda.
Hı hı.
Orada Mars, Neptün karesi de devrede hala olacağından dolayı bir taraftan da Ay Plüton'la güzel bir açı yapıyor. Orada içsel olarak çok güçlü hissediyoruz, çok gaza geliyoruz.
Hı hı.
Bunun böyle bir şey olabilir bize, bir tuzağı olabilir. O yüzden aklı selim davranmak lazım günün ilk yarısında ama ikinci yarısı gayet güzel.
Pazar günü ise Ay terazide yolculuğa devam ederken Venüs-Merkür kavuşumunun da olumlu etkisiyle güne güzel başlıyoruz. Gün boyu etkisinde olacağımız Güneş-Jüpiter üçgeni ise genişlemek, büyümek ve ilerlemek istediğimiz planlarda bize güzel şanslar tanıyor. Nedir işte duyuru, lansman, açılış ve bereketli başlangıçlar için adım atılabilir. Günün ikinci yarısında Ay-Kiron karşıtlığı var. Orada biraz kazalara karşı bizi uyarıyor. Gerek fiziksel gerekse sözel yaralar açmamak adına özen gösterelim. Akşam saatlerinde Ay Satürn'e üçgen açı yapacak ki bu da kalıcılaştırmak istediğimiz işlerde adım atmamız konusunda bize yardımcı oluyor. İşte imza atmaktır, nikah akitleridir veya proje kararları adına harekete geçebiliriz.
Evet, kesinlikle pazar günü gayet güzel bir gün gibi gözüküyor. Akşam saatleri özellikle önümüzdeki haftayı, yani bir sonraki haftayı planlayarak, hatta belki de harekete geçerek bence geçirirseniz daha iyi olur. Çünkü güzel bir hava üçgeni oluşuyor.
Hı hı.
Orada Ay hem Satürn'le hem Mars'la üçgenler kurarak aslında hakikaten geleceğe dönük böyle yapacağınız o planlama, Satürn orada tabii ki bir düzen istiyor sizden, belli bir disiplin istiyor.
Evet.
Siz de böyle davrandığınız takdirde Mars'ın da enerjisiyle birlikte aslında çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Hatta kalıcı sonuçlar elde edebilirsiniz.
Aynen, hazır Satürn'de ileri hareketteyken kalıcılaştırmak güzeldir.
Evet.
Güzel bir hafta bence, iyi değerlendirin. Her zaman böyle ağzımızdan bal damlamaz yani.
Eklemek istediğim bir şey var mı genel anlamda?
Şöyle, astrolojide biz hani yılın en güzel günleri ne zaman diye sorulduğunda aslında bu Jüpiter, Güneş Jüpiter olumlu etkileşimleri mutlaka o günleri söyleriz. Bu sefer de Güneş Jüpiter'le trine yapıyor. Pazar akşamından başlıyor bu etki, pazartesiye de yansıyacak. Dolayısıyla hani aklınızda bulunsun, gayet güzel, çok güçlü, olumlu bir etki var burada. Aynı zamanda Ay da Satürn ve Mars'la büyük bir hava üçgeni kurduğu için pazar akşamı özellikle mutlaka değerlendirin.
Evet, yani yazın, çizin, planlayın. Pazartesi iş günü, devlet dairelerinde işiniz varsa onları icraata dökün diyor aslında. Yani hava üçgeni burada icraata dökmeyi getirir. Su üçgeni de hayallerini gerçekleştirmeyi getirir aslında. Yani hayallerini icraata dök haftası olabilir. Ne zaman?
Hı hı.
19 Kasım oluyor? Diğer hafta.
Diğer hafta yok.
21 Kasım'dan itibaren.
21, 21. Evet.
Evet.
Hı hı.
Böyle. Umarım iyi değerlendirirsiniz. Kazalara, risklere karşı, dolandırıcılara karşı da Alina'nın dediği gibi dikkatli olursunuz. Onun dışında gayet keyifli bir hafta. Ya bunun tadını çıkalın. 8 Aralık'taki Dolunay'dan bahsetmek bile istemiyorum. Hazır aralığa girmeden bence tadını çıkarın derim.
Evet.
Evet, umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Güzel haftalar olsun herkese.
Sevgiler.